Kırklareli Pınarhisar Evciler Köyü'ndeyiz. Çok ilginç bir ayçiçeği tarlasındayım. Gördüğünüz gibi ayçiçeği benim boyumu geçiyor. Çok uzun boylu değilim ama onlar uzun boylu. Burası kurak üretilen bir ayçiçeği tarlası. Yanlış duymadınız. Bu ayçiçekleri bu boya gelmiş ama hiç sulanmadan, doğal sulamayla gelmiş. Yani yağmur yağarsa sulanmış, yağmur yağmazsa susuz kalmış ama bu boya ulaşmış. Sulu tarım yapılan yerlerde bu kadar büyük tabla görmedim.
Yok, sulu tarım yok ama yerin güzel işlenmesinden ondan böyle gelişkin oldu.
Yani bunu ektikten sonra hiç yağmur yağmadı mı?
Bir sefer yağdı ektikten sonra çapa zamanında, ondan sonra yağmur almadı.
Yani siz bu işin sırrı toprağın bakımında mı diyorsunuz?
Evet, organik gübre, hayvan gübresi,
Hı hı.
işçilik, çapalama ona bağlıyoruz.
Hı hı.
Eskiden derdiler bir çapa iki suya bedel, iyi demişler, biz de onu uyguluyoruz.
Hayvanlar ya da kuşlar mı yemiş bunu?
Evet, onlar da rızkını alıyor, evet. Yani insanlar da hayvanlar da rızkını alacak.
Değil mi aslında?
Ekilirken zaten kurda kuşa diyoruz.
Topraktan sofraya insanlarımıza sağlıklı ve güvenilir gıda ürettiğiniz için ben sizi ayrıca tebrik ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoşça kalın, bereketli olsun.
Kolay gelsin.